Değerli meslektaşlarım, hepinizi günaydın, saygıyla selamlıyorum. Ee, bu arada bu Cerrahi Kongresi'ni düzenleyen başta e, Türk Cerrahi Derneği Başkanı Seher Demirer ve Yönetim Kurulu'na e, başarılar diliyorum ve teşekkür ediyorum. Ve ben de kovid on dokuz e, salgını sırasında yaşamını kaybeden e, e, fedakar meslektaşlarımızı e, ve çalışma arkadaşlarımızı saygıyla anıyorum. Bugün kanamayı arttıran ilaçlar ve cerrahi konusu özellikle birçok belirlenmemiş e, konunun e, bulunduğu bir alan. Bunu e, kısa sürede özetlemeye çalışacağım. Bildiğimiz gibi cerrahi uygulanacak olan hastaların yüzde on kadarı kanamayı artırıcı ilaçlar kullanmaktadır ve bu oran da giderek yükselmektedir. Çünkü yaşam beklentisinin artması ve erken tanıya varılması bu, kanama, bu, bu ilaçların kullanımını daha da arttırmaktadır. Bu ilaçlar bildiğimiz gibi asetil salisilik asit, antiplatelet ajanlar ve yeni direkt oral antikoagülanlardır. E, perioperatif dönemde bu ilaçların kesilmesi venöz tromboemboli riskini e, artırmakta ve devam edilmesi ise kanama riskini artırmaktadır. Bu nedenle venöz tromboemboli ve bunun e, komplikasyonları, mortal seyredebilecek komplikasyonlarının oluşmaması e, ile e, peroperatif ve postoperatif dönemdeki kanamanın engellenmesi arasında cerrah bir e, denge sağlamaya çalışmalı ve buna uygun bir seçim yapmalıdır. E, tromboemboli riski ve kanama riskinin belirlenmesiyle birlikte antikoagülan tedavinin kesilme zamanı belirlenmeli ve eğer biraz sonra söyleyeceğim e, köprülemeye geçiş yapılması veya yapılmaması kararı verilmelidir. Şimdi cerrahi işlemde tromboemboli riskinin belirlenmesi e, dediğimiz zaman öncelik bu tromboz riskinin belirlenmesine. Çünkü e, tromboza bağlı olan mortalite oranlarına baktığımız zaman bunun antitrombotik e, tedavi sonucu oluşan kanamaya bağlı olan mortaliteden oldukça yüksek olduğunu buradaki e, rakamlardan görebilmekteyiz. E, M L'lerde bu rakam yüzde otuz yediye kadar çıkabiliyor ama antitrombotik kanamada mortalite ile on arasında seyretmekte. Bu nedenle tromboemboli riskinin belirlenmesi önemli. E, tromboemboli riskinin e, artıran e, en önemli e, durumlar atrial fibrilasyon, prostetik kalp kapakları ve venöz tromboemboli hikayesinin varlığıdır. Yine trombofilik durumlar, serebrovasküler olaylar ve periferik vasküler hastalıklar yüksek risk durumlarını oluşturmaktadırlar. Ee, özellikle antitrombotik tedavi sırasında ve yaklaşım sırasında dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalar var. Bunlardan bir tanesi yeni tanı konulmuş venöz tromboemboli olgularda elektif operasyonların bir kere en az üç ay süreyle engel, e, durdurulması lazım. Çünkü yapılan çalışmalarda e, bu erken dönemde yüzde kırklara varan oranda yeni rekürrent trombozlar ve buna bağlı komplikasyonlar görülmüştür. Atrial fibrilasyon, özellikle non-valvüler atrial fibrilasyonlu hastalar, biraz sonra söyleyeceğim, C H A iki D S VASC skorlama sistemine göre belirlenecek. Prostetik kalp kapaklarının özellikle mekanik kapaklar, mitral e, e, kapak, e, kapaklar ve böyle bir hastada e, oluşan ek riskler varsa atrial fibrilasyon ve venöz tromboz gibi çok dikkatli yüksek tromboz riskiyle değerlendirilmesi lazım. E, koroner hastalar için örneğin e, elektif operasyonlardaki e, davranış, e, tutum ne olması lazım? Balon anjiyoplasti uygulanan hastalarda on dört gün süreyle e, elektif girişimler e, ertelenmelidir. Çıplak metal stentlerde otuz gün, ilaç stentlerde bu ertelemelerin bir yıl olması önerilmektedir. Yine iskemik bir inmeden sonra elektif operasyonlar dokuz ay süreyle ertelenmelidir. E, mortalite oranlarının bu süre bazında son derece yüksek olduğunu biliyoruz. Yine periferik vasküler hastalarda yaklaşım vasküler cerrahi konsültasyonu ile vaka bazında verilmeli. E, uygun e, tedavi ve profilaks seçimleri e, böyle, böyle bir konsültasyon sonucunda yapılmalıdır. Kalıtsal trombofili yüksek riskli olarak kabul edilmesi lazım. Aktif kanserli hastalarda en azından orta riskli olarak kabul edilmesi gerekiyor. Bu atrial fibrilasyonlu hastalardaki e, tromboz riskini belirleyen e, C H A iki D S iki VASC sistemi e, kısaca e, özetlersek buradaki e, konjestif kalp yetersizliği, hipertansiyon e, birer puan, e, yetmiş beş yaş üstü iki puan, diyabet bir puan, inme iki puan, vasküler hastalık yaş altmış beş yetmiş dört yaş aralığı ve e, cinsiyet birer puan üzerinden değerlendirilmiş ve bu skoru e, altının üzerinde olanlar özellikle çok yüksek risk grubunda olduğu belirlenmiştir. Burada gördüğümüz gibi e, bu puanlar özellikle beşin üzerinde altıdan sonra e, oldukça yüksek değerlere ulaşmaktadır. Perioperatif kö-, köprülemeye karar vermek için özellikle köprüleme e, ne anlam taşıyor? Uzun etkili antikoagülanları kısa etkili ajanlarla değiştirerek cerrahiye hazırlamak ve venöz tromboemboli riski yüksek olan hastalarda tromboemboli ve kanama riskini azaltmak hedefleniyor. Bu her hasta ve vaka bazında ele alınması lazım. Klasik bir e, köprüleme işleminde özellikle Coumadin kullanan, en çok kullanılan ilaç, elektif cerrahi öncesi bu altı gün önce kesilmeli. I N R ikinin altına düşünce düşük moleküler ağırlıklı heparin başlanmalı ve işlemden yirmi dört saat öncesine kadar düşük moleküler ağırlıklı heparin verilmeli. İşlem sabahı I N R kontrolü ile bu bir buçuk altı eğer yüksekse K vitamini verilmeli, tekrar ertesi gün I N R kontrolü yapılmalı. Hedef burada bir buçuk, bir buçuğun bir dördün altı olması önerilmektedir.
E, köprüleme işleminde yüksek kanama riski ve beyin cerrahisi, prostat gibi, e, göz içi gibi e, spesifik yerlerde yapılacak olan kanamalı işlemlerde bunlar hepsi yüksek risk olarak kabul edilmesi lazım. Muhakkak surette varfarin en az beş gün diye söyledim, burada beş defa almaması anlamında altı gün önce kesilmede e, söyleniyor. Antikoagülan kesildikten sonra anfraksiyone heparin e, bazal A P T T değerinin bir buçuk katı olacak şekilde ayarlanması veya günümüzde daha çok bunun yerine daha pratik o, uygulamalar olduğu için kullanılan düşük moleküler heparinle I N R e, ikinin altına inince e, geçilmesi ve bu tedavi dozları burada gördüğümüz gibi enoksaparinde bir miligram kilogram iki çarpı bir dozunda veya dalteparinde örnek olarak veriyoruz. yüz ünite bölü kilogram iki çarpı bir dozunda verilmesi tam bir köprülemeyi yapmaktadır. Ee, biraz sonra söyleyeceğim, orta risk grubunda e, özellikle e, seçime bağlı olarak bırakılmış olan e, uygulamalar da var. Mesela burada daha düşük dozlar, enoksaparin için kırk miligram bölü gün iki çarpı bir veya dalteparin beş yüz ünite iki çarpı bir gibi e, uygulamalarda önerilmektedir. Daha düşük dozlar bildiğiniz gibi profilaksi anlamında kullanılır. Şimdi antikoagülan e, tedavi kesildiğinde tromboli, e, emboli riski ne olmaktadır? Yüksek risk grubu biraz önce e, belirlediğimiz puanlama sistemine göre bu muhakkak surette yüksek risk grubunda köprüleme yapılmalıdır. Bunlar e, bu grupta atrial fibrilasyon olan ve son üç ayda inme, e, romatizmal kapak hastalığı ve kardiyak emboli hikayesi olan hastalar, mekanik kalp e, kapaklarında özellikle e, metal kapak e, olan mitral pozisyondaki bir kapak protezleri olması, ayrıca venöz tromboemboli hastalarda venöz tromboembolinin üç aydan erken dönemde meydana gelmesi, aktif kanserle birlikte olan venöz trombozlar ve ciddi trombofili durumları ki bunlar homozigot faktör beş e, ve faktör iki e, defektleri, antifosfolipid sendromu, protein C S, antitrombin sendromu. Bunlar muhakkak surette köprüleme yapılması gereken hasta grubudur. Diğer orta risk grubunda e, köprüleme daha çok tercihe bağlı olarak yapılması e, vaka bazında ele alınarak değerlendirilir. Düşük risk grubunda ise köprüleme yapılması önerilmektedir. Peki kanama riskini nasıl belirliyoruz? Kanama e, riskini belirlerken en önemli faktör cerrahi işlemin tipidir. E, hasta hayat faktörler de burada söz konusu olabilir ki bunlar hastanın ileri yaşı, böbrek fonksiyon bozuklukları ve tabii ki kullandığı ve bizim de konumuz olan anti-agregan, antikoagülan ilaçlar önemli. Ancak koroner bypass, abdominal aort anevrizması onarımı ve renal biyopsiler yüksek kanama riskini oluşturuyor. Diagnostik endoskopi, karpal tünel tedavileri veya diş tedavileri, diş çekimleri ise düşük kanama riskini oluşturmaktadır. Tabii ki özel bölgeye olan e, kanamalar, yani intrakranyal girişimler, intrakardiyak girişimler ve intraorbital girişimler de yüksek kanama ve tehlikeli kanama Olarak ele alınması lazım. E, kanama riskini belirlerken de bir skorlama sistemimiz var. Bu HAS-BLED skorlama sistemi, e, biraz sonra bunu e, söyleyeceğim. Kanama için risk faktörleri e, bir kere majör kanama hikayesi olması, renal yetmezlik e, olması aslında, kontrolsüz hipertansiyon, edinsel kanama diyatezi ve herediter kan hastalıkları e, yüksek kanama riskini oluşturmaktadır. Tabii ki antiplatelet bizim konumuz olan antiplatelet ve antikoagülan tedaviler ve cerrahi girişimin kendisi en majör faktörler olarak karşımıza çıkıyor. Peki kanama için skorlama sistemini nasıl yapıyoruz? Burada hipertansiyon, anormal böbrek fonksiyon bozuklukları ve karaciğer fonksiyon bozuklukları, inme, kanama, e, oynak bir I N R'nin e, varlığı, altmış beş yaşın üzeri, ilaç ve alkol kullanımı birer e, puan olarak e, bulunuyor ve bunlarda e, skor eğer üçün üzerinde çıktığı zaman yüksek riskli olarak e, kanama açısından değerlendirilebilir. Majör kanama dediğimiz kanamayı bir tanımlarsak, bunlar tabii ki ölümcül olabilen veya önemli anatomik bölgelere, intrakraniyal gibi olan ve kontrol için cerrahi gerektiren, hemoglobin e, düzeyini e, iki mili, iki gramdan fazla düşüren ve iki üniteden fazla transfüzyon gerektiren kanamalar bizim için önemli kanamalar olarak adlandırabiliriz. Ee, özet olarak non-steroid antiinflamatuar ilaçlar ve aspirin yüksek kanama riskinde kesilmesi önerilmektedir. Çünkü yapılan e, çalışmalardaki POISE iki çalışması mesela böyle bir çalışma var. Burada e, aspirin kesilmeyen grupta kanamanın daha fazla olduğu gözlenmiş ama mortalite, morbidite açısından bir fark görülmese de aspirinin kesilmesi e, önerilmektedir. Antitrombotik ilaçlar akut koroner sendromu veya inme veya koroner stent için e, veriliyorsa devam edilmesi yine önerilmektedir. Direkt, e, yeni e, direkt oral antikoagülanlar, yani bunlar da dabigatran, rivaroxaban, apixaban gibi bizim ülkemizde bulunan preparatlar. Bir genel kural olarak iki dört gün önce kesilmeli. E, bunlara ait bir e, tablo göstereceğim. Köprülemeden sonra yeniden başlama sırasında özellikle hızlı etkili oldukları, yani zirve değerleri, pik değerlerinin iki üç saat içinde e, etkili olabileceği bilinerek postoperatif kanama e, açısından da göz önüne alınması gerekiyor. En önemli özelliklerinden bir tanesi bu. Burada gördüğümüz gibi şimdiye kadar söylediklerimin bir özetini verebilecek olan bir tabloyu görmekteyiz. Burada yüksek tromboemboli riski, gene yüksek kanama riski ve düşük kanama riski işlemler olarak baktığımız zaman varfarin e, hemen hepsinde zaten e, diğer gruplarda da altı gün önce kesilmeli. Köprüleme biraz önce söylediğimiz şekilde yapıldıktan sonra işlemden, girişim veya cerrahiden sonra yirmi dört saat sonra tekrar e, bu yüksek kanama, e, yüksek tromboemboli riskinde başlanmalıdır. E, direkt oral antikoagülanlar ise beş gün önce kesilerek kırk sekiz yetmiş iki saat sonra başlamalı. Bakın burada köprüleme tamamen e, direkt oral antikoagülanın e, Kendisi oluşturuyor. Bu süre zarfındaki etkinliği yüzde onlara kadar düşe, düşebiliyor ve bu yine e, tromboz riskini e, ortadan kaldırabildiği söylenmektedir. Düşük kanama riskinde ise e, varfarin yirmi dört saat sonra başlamakta, e, direkt oral antikoagülanlar yirmi dört saat sonra tekrar e, başlanabileceği söylenmekte. Orta tromboemboli riskinde altı gün önce kesilen varfarin için köprüleme e, tamamen e, vaka bazında ve isteğe bağlı olarak bırakılmış durumda. Her vaka için ayrıca belirlenmesi önerilmekte. Bu tabii cerrahi işlemin tipi e, ve hastaya ait faktörler burada ön plandadır. E, düşük kanama riskinde ise yine aynı şekilde köprüleme tamamen opsiyona bağlıdır. E, direkt oral antikoagülanlar beş gün önce kesildikten sonra kırk sekiz yetmiş iki saat sonra işlemden e, başlanabilir. E, düşük kanama riski olanlarda üç gün önce e, kesilerek e, direkt oral antikoagülan yirmi dört saat sonra işlemden tekrar başlanabilir. Düşük tromboemboli riskinde ise altı gün önce kesildikten sonra e, drog, varfarin kırk sekiz yetmiş iki saat sonra yüksek kanama riskli işlemlerde, e, düşük kanama riskli, riskli işlemlerde yirmi dört saat sonra başlanabilir. E, direkt oral antikoagülanlar beş gün önce kesildikten sonra e, yüksek kanama riskinde kırk sekiz yetmiş iki saat sonra, yani üç gün sonra, e, düşük kanama riskinde ise yirmi dört saat sonra e, başlanması önerilmektedir. E, bir diğer antikoagülan e, ve antiagregan, antiplatelet kullanan hastalarda acil girişim gerektiği zaman neler yapılması lazım? Bir hatırlatma amacıyla heparinin antidotunun protamin olduğunu, yine düşük moleküler ağırlıklı heparinde protaminin belli düzeylerde etkili olabileceği ama tam etkili olmadığı, bunun için siraparantak adlı bir drogun deneme tedavi, deneme çalışmalarının, klinik çalışmalarının sürdüğünü söyleyebilirim. Varfarin için K vitamini ve taze dondurulmuş plazma verilebilir. Fakat yine çalışmalarda dört faktör e, protrombin kompleks konsantrelerinin çok etkin olduğunu, yani K vitamini ve T D P'den özellikle K vitamini ile birlikte dört faktör içeren e, protrombin e, kompleks e, konsantrelerinin çok daha etkin yaptığına yönelik, e, etkili olduğuna yönelik çalışmalar var. Dabigatran için e, antidotu idarucizumab, bu e, drog monoklonal bir antikor ancak e, son derece pahalı ve e, bulunması da bazen problem olabiliyor ama antidotu olan bir durum, yani e, e, direkt trombin inhibitörünün e, antidotu. Faktör on A inhibitörleri ise tam net bir inhibitörü, antidotu yok. Buna da yine e, protrombin kompleks e, konsantreleri ve andeanat çalışmaları yeni bulunan bir drog devam ediliyor. E, direkt oral antikoagülanlarda T D P'nin çok etkili olmadığını bir kere bilmek lazım. E, Ama yine de bu kanamalarda verildiğini hepimiz biliyoruz. E, antiplatelet kullanan hastalarda ise trombosit konsantreleriyle bu riskler azaltılmaya çalışılmaktadır. E, sonuç olarak venöz tromboemboli kanama riski her hasta için ayrı olarak ele alınmalı ve de belirlenmelidir. Kılavuzlarda her girişimdeki stratejinin tam olarak belirlenmediği, yeni çalışmalara gereksinim olduğu bilinmelidir. Heparin köprüleme sadece yüksek tromboemboli riski, bu C H A iki V A S C puanı yedinin üzerinde olan, mekanik kalp kapağı olan ve üç aydan daha kısa süre, üç ay içinde venöz tromboemboli geçirenlere önerilmektedir. Aspirin ve antiplatelet ajanlar yedi on gün önce kesilmelidir. Bu perkütan koroner işlemleri hariç tutulmaktadır. Yeni direkt oral etkili e, antikoagülanlar hızlı etki, kısa yarılanma ömrü ve rutin laboratuvar takibi gerektirmemesi e, varfarine üstünlükleridir ve köprülemeyi de kendisi bu e, dozlarda yapmaktadır. E, te, tabloda görüldüğü gibi. Antikoagülan kullanımının artışı ile sonuçta cerrah gerektiğinde önerilen kılavuzlar ve konsültasyonlarla perioperatif antikoagülan kullanımını kendi e, tercihiyle yönetecek bilgi ve e, deneyime de sahip olmalı diyorum. E, iyi kongreler dileyerek tekrar teşekkür ediyorum.